Takvim Gazetesi yazarı Ulaş Özdemir bizleri bekliyor. Trabzonspor'daki sıcak gelişmeleri konuşacağız kendisiyle. Merhaba, hoş geldin Ulaş, nasılsın?
Teşekkürler Çiğdem, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sıcak gündemi bir konuşalım istersen. Marek Hamšík'in açıklamalarıyla devam edelim. Hemen hemen her Trabzonspor sayfasında çünkü e, o sözleri süslemiş satırları. E, şampiyon olacağız diyor. Birçok konuyu açıklamalarda e, getirmiş aslında. Sen nerelere ön plana çıkarmak istersin? Buradan başlayalım.
Aslında öne çıkartılacak konu bence sadece şu, orada benzettiği hem Napoli'de oynadığı zamanlar e, oradaki e, şehrin ve taraftarların e, Trabzon'da, Trabzon şehri ve e, taraftarlarıyla aslında büyük benzerlikler gösterdiğini e, belirtiyor. Zaten hani baktığınızda şehir takımları anlamında da dünyada böyle çok az örnekler vardır. Bunlardan bir tanesi işte Trabzon, Türkiye'de Trabzonspor, işte Avrupa'da da Napoli gibi. Ve Hamšík de zaten Maradona'dan sonra Napoli'nin bir efsanesi. Şimdi öyle bir efsane e, Trabzonspor'da e, yani hem bu sezon hem gelecek yıl e, futbol oynayacak ve bu sene de Trabzonspor'u şampiyonluğa e, götürecek en önemli aktörlerden bir tanesi. Hem karakter olarak hem bir oyuncu olarak hem de bir lider olarak Trabzonspor'a sezon başından beri inanılmaz katkılar sağlıyor Marek Hamšík. E, bence hani bu kadar katkı sağlamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de işte o başta söylediğim uyum. Yani hem doku e, uyuştu Marek Hamšík'le e, Trabzonspor'un, hem de e, kendi yaşadığı, uzun yıllar top oynadığı işte Napoli ile de e, o doku Marek Hamšík'le uyuştu ve ortaya da böyle Trabzonspor'u bugün e, şampiyonluğa doğru götüren e, bir liderin açıklamaları çıktı. Tabii orada en önemlisi bence e, o doku uyuşmasının getirdiği e, bir kabulleniş de var. altmış bir numaralı altmış bir numarayı e, dövme olarak yaptıracak olması. Bu da e, yani hem Trabzonspor için e, hem de Trabzonlular için ayrı bir önem taşıyor bence. Dolayısıyla öyle bir insanın, o karakterde bir futbolcunun e, Trabzonspor'da olması da çok çok büyük şans diye ben nitelendiriyorum.
Kesinlikle. Peki, e, şimdi biraz saha içerisini konuşalım. Sonrasında transfer çalışmalarından da ben e, duyumlarını rica edeceğim. Rakamları zaten hep konuştuk e, milli araya girmeden önce de. Hakikaten göstergelerde de zirveydi, zirvedeydi. on beş haftadır da zirvede. Şimdi hazırlıklardan da çok böyle moralli görüntüler geliyor. E, hırslı da aslında futbolcular, bunu da söyleyebiliriz. Kasımpaşa maçıyla başlayacak heyecan. Bundan sonrası için beklentin?
Ee, şöyle, şu anda Trabzonspor elli dört puanda. En yakın rakibi Konya, o da kırk beş puanda ve bir maçı eksik. Ee, şimdi Kasımpaşa ve Konya ile Trabzonspor içeride oynayacak. Arada bir kupa maçı olacak haftaya çarşamba günü Denizli'ye gidecek. Daha sonra da e, Alanya deplasmanı, Kayseri ile içeride ve Fenerbahçe ile de deplasmanda oynayacak. E, bence bu beş maç Trabzonspor için çok önemli. Ya içerideki üst üste oynayacağı iki maçı muhtemelen kapalı gişe oynayacak ki şu anda Kasımpaşa maçının biletleri hemen hemen tükenmiş durumda. Tabi bu seyirci desteğiyle beraber e, hem Kasımpaşa'yı, ki Kasımpaşa'da bence ciddi bir rakip Trabzonspor için. Çünkü özellikle son haftalarda yeni hocasıyla beraber onlar da ayrı bir hikaye yazıyorlar. İyi de bir futbol oynuyorlar. E, Konya keza Trabzonspor'un en yakın rakiplerinden bir tanesi. Bu iki maçı Trabzonspor sorunsuz geçerse e, Alanya, Kayseri ve Fener maçlarında kazanıp bence artık ligin e, şampiyonlukta şampi diyebileceğimiz bir noktaya geleceğini ben düşünüyorum. Tabii yine ciddi maçları var ama hani buradan Trabzonspor'un artık e, bu puan farklarıyla beraber e, çok kolay e, bu işi e, bırakmayacağını da söyleyebilirim. Tabii sonuçta e, hafta sonu oynanacak maçta da hani Trabzonspor açısından bir Hamşik, işte az önce konuştuğumuz sahanın liderinin oynayamama durumu da var. Tabii bu durum Trabzonspor'u saha içinde etkiliyor ama e, o açığı kapatacak bir futbolcu olmasa bile e, sonuçta Trabzonspor Hamşik olmadığında da, Nwakaeme olmadığında da, Cornelius olmadığında da, e, ne bileyim işte e, Djaniny olmadığında da, Bakasetas olmadığında da kazanmayı biliyor. Yani bir takım hüviyetine artık büründü ama Hamşik tabii önemli bir karakter. Dolayısıyla Hamşik'in oynayamaması durumunda tabii orta sahada belki bir Yunus'u görebileceğiz bu maçta. E, Yunus Mallı'yı. Hani o olma, oynamasa da yerine belki Siopis tercihi yapabilir hoca ama ben Yunus tercihinin daha avantajlı olacağını düşünüyorum. Tabii en büyük sıkıntısı Trabzonspor'un stoper. Sen de az önce e, gazete başlıklarını okurken Çiğdem söyledin. E, bu stoper arayışlarında ben e, Trabzonspor'un e, bir transfer yapacağını düşünmüyorum. E, çünkü hani alabileceği en iyi yerli stoper olarak baktığımızda Kaan Ayhan, ancak maliyetlerinden dolayı Trabzonspor'un o transferi yani bu bütçe yapısı içerisinde yapabileceğini çok düşünmüyorum. E, hafta sonu dolayısıyla orada baktığımızda hani Hüseyin'le de yaşanan bir sıkıntı var. E, Hüseyin Türkmen'le. Çünkü yani şu anda takımın da en fazla ihtiyacı olduğu bölgede bir eksiklik de yaşayacaktır ama orayı Ahmet Can'la şimdilik Abdullah Avcı'nın ben e, dolduracağını düşünüyorum. Tabii şu anda yeni yapılan transferlere baktığımız zaman da ta altı kardeş, on sekiz yaşında sağ stoper. Hani onun bir alışma süreci, onu bir görme, bir deneme süreci olacaktır idmanlarda. Ondan sonra bir karar vereceğini ben düşünüyorum hocanın ama şimdilik Ahmet Can'la o stoper e, bölgesinde e, ligi e, yürüteceği görünüyor. Kouassi de mesela şu anda Afrika Kupası'ndan döndü. E, o da hazır. E, Djaniny de hazır.
Hı hı.
Dolayısıyla bol alternatifli, hani hamşiksiz bir e, Trabzonspor'u Kasımpaşa karşısında görebiliriz.
Ee, şunu soracağım sana. Yerli stoperde tabii birçok aday gündemdeydi. Sen de bahsettin, Kaan Ayhan, Koray Günter gibi isimler. Biraz tabii fiyatları sebebiyle herhalde e, gerçekleşmiyor bunlar. E, Trondsen'in ayrılma ihtimali var mı? Çünkü şundan da bahsediliyor. Ayrılırsa orada bir kontenjan açılacak. Yabancı bir stoper e, kadroya katılabilir şeklinde. Bu iddia ne kadar doğru sence Ulaş?
Ayın sekizinde bitiyor değil mi ara transfer dönemi?
Evet. Hı hı.
sekiz Şubat'ta.
Evet.
E, yani oraya da bir altı, beş altı günlük bir zaman kaldı. Bu kadar zaman dilimi içerisinde hani yabancı e, bir oyuncuyu başka bir takıma kiralayıp ya da satarak oraya yabancı bir stoper de alacağını ben Abdullah Avcı'nın düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir risk var burada da. Hani devre arası yapacağınız transfer, e, evet sezon sonuna kadar kiralık bir stoper, özellikle de sağ stoper e, bulamazsınız. Bulsa da maliyeti oldukça yüksek olacaktır. E, dolayısıyla oraya bir sağ stoperi ancak kiralama artı satın alma opsiyonuyla yapabileceksiniz. Bu da Trabzonspor'a ekstra bir maliyet çıkartacaktır. Şöyle de bir risk var. E, seneye zaten hani yerli kuralında dört oyuncu sahada olacak. Dolayısıyla yedi artı dörtlük bir kadro göreceğiz e, gelecek sezon için e, sahada. E, şimdi burada yabancı bir e, stoper transferi yapıp eğer tutmazsa e, ve kiralık satın alma opsiyonuyla aldığınızda da nasıl göndereceksiniz sezon sonu? Öyle de bir risk var. Ben Abdullah Avcı'nın böyle bir riske gireceğini düşünmüyorum. Yani bu hakkını sezon sonunda ligi tamamladıktan sonra bir eğer yabancı stoper alınacaksa e, o zaman elinin daha rahat ve daha güçlü olacağını düşünerek hareket edeceğini e, düşünüyorum ben sevgili Çiğdem Ceylan.
Anladım. Yani yapmış olmak için e, stoper transferi yapılmayacak. Hakikaten şartlar uygun olursa alınacak anladığım kadarıyla.
Mutlaka.
O zaman e, buraya bir transfer yapmamada ihtimali sanki yavaş yavaş yükseliyor gibi.
Ya
Yanlış mı anladım?
yok bence öyle. Ben olacağını düşünmüyorum. Hani Trondsen'i o yüzden zaten göndermiyorlar bence.
Anladım.
Ama tabii burada şu var e, sevgili Çiğdem Ceylan. E, şimdi Hüseyin Türkmen'in e, Takımın en ihtiyacı olduğu dönemde yapmış olduğu e, o hareket Trabzonspor'u bu anlamda büyük bir sıkıntıya soktu. Onu özellikle söylemek istiyorum bu yayında. Yani Abdülkadir Parmak'ın kadro dışı bırakılma olayında e, bu sadece takım içinde yaşanan ve kimsenin bilmediği bir şeydi. Ve Abdülkadir Parmak olayı yani kamuoyuna mal edilerek cezalandırıldı. Ama Hüseyin Türkmen olayı e, bütün camianın ve taraftarın gözü önünde gerçekleşen bir eylem. Şimdi ya üç dört gün sonra Hüseyin Türkmen'i biz yani idmanlarda görmeye başladık ve hiçbir şey olmamış gibi e, yoluna devam ediyor. Ya kulüplerin bazı değerleri vardır. Bu değerler bir manzumeden oluşur. Dolayısıyla hani o olayın da böyle yani ne bir özürle, özür dahi yapılmadı. Mesela Parmak defalarca kendi sosyal medya hesabından özür diledi. Aynı zamanda hocayla bizzat görüşüp orada özür diledi ve kendini affettirmeye çalıştı. Ama burada öyle bir şeyi göremedik. Ve Abdullah Hoca da hani bu hareketin kendisine yapıldığını, camiaya yapıldığını düşünerek hani bir cezalandırma yoluna gidilebilirdi. Hiç olmazsa bir ceza verilebilirdi. Bu olayın da böyle geçiştirilmesi ve takımın en ihtiyacı olduğu dönemde Hüseyin'in böyle bir hareketi yapmasını açıkçası ben de çok anlamlandıramadım. Onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Ulaş, çok teşekkürler. Keyifli bir sohbet oldu. Daha sık e, buluşuruz inşallah önümüzdeki günlerde de.
İnşallah.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
İyi, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.